Merhabalar, kanalımın yeni bir tadım testi videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte Eti Popkek bitter çikolatalıyı inceleyeceğiz. Tadım testi yapacağız. Bakalım tadı nasıl? Videoyu geçmeden önce videoyu beğenip kanala halen abone değilsen abone olmayı unutma. Düşünce ve fikirlerini yorum olarak bizlerle paylaşabilirsin. Ee, ürünün toplamda ağırlığı elli beş gram ee, ve bir buçuk T L'likte bir fiyatı var. Ee, içerisinde toplamda iki yüz otuz iki kalori bulunmakta. Ee, on iki nokta bir gram yağ, otuz nokta iki gram karbonhidrat, yirmi nokta üç gram şeker, iki nokta dokuz gram da protein bulunmakta. E, besin değerleri de böyle. İçeriğine bakmak isteyen arkadaşlar e, internette ufak bir araştırma yaptıkları zaman zaten direkt karşılarına çıkacaktır. E, Eti Popkek bitter çikolatalı. Bakalım tadı nasıl? Hemen şöyle açalım. Şöyle çıkardık. Şöyle uzakta bile olsanız hemen bitterimsi bir koku e, geliyor. Güzel bir kokusu var. Görünümü de böyle. Hemen bir tadına bakayım. Arkadaşlar tadı hiç fena değil. Bence güzel. Ee, evde yapılan brownie keklere böyle fazla kakao konulmuş e, brownie keklere benzetilmiş. E, içerisinde çok fazla bitter çikolatası yok. Zaten yüzde iki gramlık, e, yüzde ikilik bir bitter çikolata kullanılmış. E, öyle çok ağır bir bitter tadı yok. E, hafiften böyle bir bitter tadı geliyor. Ama bence tadı güzel olmuş. Normal pop keklere göre bence bu pop kek daha güzel. Alıp sizler de deneyebilirsiniz. E, benim favori pop kek e, çeşidim limonlu pop kek. Ben limonlu pop keki daha çok seviyorum ama bu da ikinci olarak bence iş görür. Gerçekten güzel bir tadı olmuş. E, üstteki karttan ya da açıklamalardan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.